Evet, sarsıntı, deprem devam ediyor. Öyle istediğimiz yerde yatmak gibi lüksümüz de yok. Nereye bulsak oraya yatıyoruz. Kalabalık, çoğu çocuk. Ya Rabbil Alemin, bugün yine oldu. Hatta yine sallandı Osmaniye. Ama kaçıştık yine.
Bu geceki de
Hmm.
Çığlık çığlığa. Pandemide herkes birbirinden kaçıyordu.
bugünkü mü?
Evet.
Bugün ise herkes birbirine kucak açıyor. Herkes birlikte yemeğini paylaşıyor, yatağını paylaşıyor. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Gökyüzünde bir tek göz gördüm. Öyle korkmuştum ki o tek bir göz öyle bir bakıyordu ki. Allah'ım dedim, hayır alamet değil dedim ama evet de. Sonra işte kaçıştık yine oldu. Hamza dua edelim kuzum.
Tamam.
Duamızı edelim. En güzel dualar.
Tamam.
Tamam kuzum benim, paşam benim. Hı. Biz de burada kendimize yer bulduk. Mahmut, Hamza, Deniz, ben, Eda. Herkes aynı bizim gibi. Rabbil Alemin yardımcımız olsun. Allah'ın dediği olur. Görüntüyü aldım, sallanıyor.
Şimşek mi oluyor?
Yer sallanıyor yer.
Kuzum yok, yer sallanıyor kuzum Hatay.
Dışarıda ışıklar,
Belki olabilir, o şimşek olabilir.
Allah'ım ya Rabbim, koru ya Rabbim, olmasın inşallah bir daha.
araba devrilecek az daha.
Deniz şey Mer- Mersin Kıbrıs mı diyor Dilara?
Adana Mersin.
Teyze dur durdurulu değil ha.
Adana Mersin Allah'ım. Hmm.
Durdurulu değil.